Rahmetli dedem doksan işte iki bin dokuz yüz otuz üçte e, şeyle e, Atatürk'ün teşvikiyle mandıracılığa başlamış.
Türkiye ve Edirne'nin en köklü firmalarından olan Yardımcı Peynirleri kuruluşunun doksan ikinci yılını kutladı. Şirketin doksan ikinci kuruluş yılı kutlaması Havsa ilçesinin Musulça köyündeki üretim tesislerinde gerçekleşti. Üçüncü kuşak olarak dedesinden aldığı bayrağı taşıyan şirketin sahibi Mustafa Yardımcı, oğlu ve torunlarıyla birlikte kutlama pastasını üç kuşak birlikte kesti. Yardımcı, Yardımcı Peynirleri firmasının büyük bir aile olduğunu, beşinci kuşağa kadar uzandığını ifade etti.
Şu anda işte dedem, babam, ben üçüncü kuşak, Doruk'la Demir dördüncü kuşak, bunlar da beşinci kuşak. İnşallah daha nice yıllar. Ayrıca bu tesisin e, çalışmaya başlamasının da on üçüncü yılı. bin dokuz yüz on ikide başlamıştık, şey, iki bin on ikide başlamıştık. Zaman kolay geçiyor, çok çabuk geçiyor. Evet, hadi bakalım. Yaman tut, Damla tut. Sami, tut bakalım.